Kullanıyor, bir bebek ipi kullanıyor.
O ama orada da var.
Ha.
Orada varmış. Bilmiyorum, bana arkadaşım.
Şuraya bir bakayım gideyim. Ha, abi çekiyor.
Bak şu bakır şunlar. Şeydir.
Serpil inan ki.
Kaç edat oldu? Vallahi yok. Hocam makas var mıydı?
Var. Getireyim bir tane. Zaten hocam aşağıya da çekebiliriz.
Bu büyük boncuklarım, daha küçük kum boncuklar var.
Burada gözümüzün önünde götürüyorlardı.
Tabii tabii, gördüm de o yürütecin içine koyup götürdüler.
Unuttum. Hocanın ismi nedir unuttum.
Kim?
O da.
4 yıldır buraya geliyorum. Çantayla başladım. Hocamızın yardımıyla amigurumi bebekleri yapmaya başladım. 2 yıldır da aynı zamanda. Biz kışın burada stokluyoruz. Elimizdeki ürünleri hazırlıyoruz, çoğaltıyoruz, yaza hazırlık yapıyoruz. Yani bir 300 bebek falan hazırladım diyebilirim. 200 çanta hazırladım. Yaza burası zaten çok turistik bölge olduğu için çok yoğun oluyor. Hani biz burada ürün yetiştiremiyoruz. Satışlarımız da gayet çok güzel. Hocama çok teşekkür ediyorum aynı zamanda. Vesile oldu. Evde oturmaktansa gelip burada kazancımı arttırıyorum, eşime yardım ediyorum. Çocukların masrafını tek başıma karşılıyorum diyebilirim artık.
Harput'ta böyle güzel bir halk eğitimin el emeğiyle ilgili böyle güzel bir çalışmasını takdir ediyorum ve devamını istiyoruz tabii ki. Hocamızla beraber 10 yıldır Ayfer hocamla tanışıyorum ve 10 yıldır hocamızın yanındayız devamlı. Boş zamanlarımda geliyorum, burada güzel şeyler yapıyoruz. İşte takılı olsun, örgü çeşitlerimiz olsun, güzel el sanatları, el becerileri yapıyoruz. Sonra bunların bir de satışını yapıyoruz. İhtiyacımızı karşılıyoruz. Ben olayım, diğer arkadaşlarım olsun. Ailemize katkıda bulunuyoruz. Çok güzel oluyor gerçekten. Hocama da ben buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bize bunları öğretti.
Burada her şeyi üretiyoruz. Burada iğne oyasından kolyeye kadar, cezaevi tekniğinden düşünün ki kolyelerimize kadar teknik olarak yürütme tekniğini yapıyoruz. Bebeklerimizden amigurumi bebeklerimizi yapıyoruz. Bir projeyi gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanımıza Elazığ Folklor ekibini gönderdik. Doğu Anadolu Bölge ikincisi olduk. Kolyeler yapıyoruz, seramik boyama yapıyoruz, ahşap boyama yapıyoruz, tel kırma yapıyoruz, çantalar yapıyoruz. Yani her bayanın yapabileceği kurdale çalışması yapıyoruz, iğne oyası yazmalar yapıyoruz. Aklınıza gelebilecek her şey, goblemden, etamin işi dediğimiz goblemden Cumhurbaşkanımıza bir Türkiye genelinde bir seccade yaptık. Şu anda Katar emirinden bile o seccademiz istenildi. Ve şu anda onu da yapabilirsek inşallah Katar emirine kadar Elazığ'dan yine bir seccade gidecek. Buradaki 60 bayanın çalışmalarını söylerken 7 yıldır 60 bayanın çok güzel çalışmalarıyla kışın hazırlanıp yazın satışa çıkarıp kendi çapımızda sergi yapıp satışını yaptığımız zaman Bayanlara çok güzel bir destek oluştu. Yani bir fon gibi, nasıl anlatalım? Ev hanımları, çalışan bayanlarımızı, usta öğretici bayanlarımızın da öğrencilerinin ürünlerini burada satıp tekrar onları ham maddeye çevirip onların öğrencilerine, hasta öğrencilerine, koruma evlerindeki öğrencilere dönüşüm yapılıyor.
Yapıyorum. Üç tanelik böyle büyük kocaman.
Bugün.